Selamlar, ben Sinan. Bugün 73 yıldızda bir maç atacağız. Ve ben dolaşım oynamak istiyorum nedense. Şu pre-invite niye çıkıyor acaba? Bayağı bir tilt ediyor ama neyse, o kalsın öyle yarrak gibi. Bugün bir sıkıntı çıkmazsa, yani takımda full dolaşım main falan gelmezse veya e-girl gelmezse dolaşım Hylos oynamayı düşünüyorum. Bakalım dolaşım bize kalacak mı? İlk defa dolaşım oynayacağım dedim. Umarım bize kalır. Okey. Direkt dolaşım spamlayan yok yani, e-girl yok demek bu. Bakalım, dolaşım geçtim, heyecanlıyım ya. İki tane orman kavgası veren insan var. Bu çocuğun daha iyi ya oranı. Bu çocuğun şu an salması lazım. Mid'de zaten Cecilion oynamış.
Please ban
Hala I Will Jungle spamlıyor. Çocuk XP'ye geçti. He, bu Georgialı. Okey, troll yani. Ben Hanzo banlamayayım ya bu sefer. Bu sefer ne banlayayım biliyor musunuz? Hadi Gloo banlayayım.
Your team is banned.
Aslında şu an Joy falan da açık ama Gloo çok daha büyük bir sıkıntı. O yüzden Gloo banladım kanka, çocuk Floryn banlamış. XP oynuyor. Acaba neden ya? Acaba neden?
Enemy is picking.
Çünkü S2 ve S5 sanırım ikisi de Türk değil. İki tane Türk olmayan insan Türkiye serverında kapışıyor. Şu an mesela Cecilion açık. Orta koridorda Novaria, Selena ve Lunox oynamış.
Please pick a hero.
Evet, Novaria alacak ve Sun tek atacak ona. Hylos'u alacağım da Sun işimden geçip arkadaki karakterlere tek atacak. Mi Jungel. Neyse, ben first pick'ten alayım ya Hylos'u. Aman. Zaten dolaşma oynuyoruz. Kaybetsek de bir şey olmaz. Pla let me. Kanka yani bu kadar da kavga etmezsin ya.
Falling stars brought us here.
Yani bir de oranı da kötü ha. Yani ikisinin de aynı maçı var. Bunun %56, bunun %53 kazanma oranı var. I can't XP diyor. Yeteneksiz ya. Neyse, suyu alıp feed desen. Bu da Sun'ı göre göre Novaria aldı. Sun direkt tekleyebilir yani. İki flicker boyunda zıplayabildiği için Sun ulti basıyor, ikinci yeteneğini basıyor, sonra E'sini yani üçüncü yeteneğini basıyor. Çok uzak mesafelerden direkt taşıyıcıları tek atabiliyor yani.
Seas are my domain.
Bir de taşlaştırıyla oynarsa çok daha fazla tek atma potansiyeli var. Balmond XP gösteriyor. Aa, Argus banlı lan. Argus bayağı iyi olurdu ama çocuğun Argus'u yokmuş. Acaba Balmond mu alacak? Balmond alırsa okey ya. Zaten ben de trollüyorum, boşver. Aynen. Balmond aldı.
Enemy is picking.
Yani aslında bu arada Balmond iyi ya, biliyor musunuz? <laughs> Karşıda iki tane düz vuruş yapan karakter var. Ve bunların hasarı da az, yani tanklara karşı az. Balmond tank giderse bayağı ikisini aynı anda kesebilir. Bir de Belerick var. Belerick de hasarı az olan bir karakter. Franco. Kötü pick ya Franco. Ama Hanzo'yu banlamadım, Hanzo aldılar. Ya bu çocuk Floryn banladı ya. O yüzden bir sürü karakter açık. Daha Badang falan da açık. Bu da ormana suyu alacak herhalde.
Evet, Hanzo gitti. Tahminim ne yönde biliyor musunuz? Şimdi bizde iki tane yabancı var ya. Bu Balmond ve Suyo. İki tane Georgialı büyük ihtimal. Rakipte de iki tane nedense İranlı var diye hissettim. San falan aldıkları için San Hanzo İranlı olabilir. Genelde İranlılar böyle karakterler oynuyor. Az sonra göreceğiz hangi ülkedenler. Ülkedenler. Herhalde doğru ya, değil mi? Hangi ülkedenler? Kafam yandı ya. Aa, hepsi Türk lan. Kanka adam Arrival yani o kadar o kadar İranlı ki. Ama Türk bayrağı var, o yüzden sanırım Türk. <laughs> Kadita'da Execute var. Okey. Çok merak ettim maçı ya. İki tarafta acayip troll. Acaba kazanan kim olacak? Adamlarda Hanzo olduğu için ben bizim maviye mi gitsem ya? Ya da ben buraya gideyim, adamlarda şimdi Franco var. Franco çekebilir burayı. O yüzden burada biraz nöbet tutalım. Selam Franco. Kalite bu çalda değildir. Okey ya. Franco'yu kovduk. O maviye gidiyor. Maviye ben de giderim. Hanzo burada değil bu arada. Aslında ben Suyo'yla beraber oynasam bunu alırdık beraber. Hanzo içeri giremiyor çünkü. Yani ben maviyi buraya kadar çekerdim. Sonra oradan alırdık ama Suyo gelmediği için ben de üste gitmem lazım. Çünkü Franco var adamlarda. Franco maviye gidecek. Evet. Bu acaba benim hatam mı? Acaba benim hatam mı? Bayağı merak ettim. Hanzo gelip dümdüz bizim maviyi almış. Sanırım Novaria'nın bakması lazım diye. Ben çünkü buraya bakmaya geldim. O yüzden altta bulunamazdım. Franco bir an çekecek gibi hissettim ama flicker var hala, basmadı. Bunu kesemeyiz herhalde. Okey ya. Yani bir tık takım anlaşmazlığı diyelim. Çünkü ben buraya baktım. Yani Suyu'nun normalde buraya gelmesi lazım adamın mavisini görünce. Ama ve lakin Suyo normal rotasyon atmaya çalışınca kaçar herhalde Novaria. Flicker bastı. Gerek var mıydı bilmiyorum. Hanzo'nun hook'unu bekliyorum. Basmadı. Kanka Balmond ölecek ya sanırım. Neyse. <laughs> Ve misileme bastı kule hasarını engellemek için. Hanzo burada mı ya cidden? Suyo buraya skill attı ama ben Hanzo'yu hiç takip edemiyorum. İşte bu yüzden Hanzo banlıyorum genelde. Yani hem kamplara tek atıyor. Bir de rotasyonu falan çok garip olduğu için yani alışmışın dışında bir dönüşüm oluyor. Kanka Hanzo gitmişken buraya vursa mıydın ya? Şu kopyayı kesseniz hadi kanka. Kanka suyu o kadar kötü ki bu arada. Ayıp olmasın ama. Neyse aldı bari.
Böyle bassam. Devam eder miyiz ya? Ederiz ya. Gerçi bizim suyu bayağı iyi. Benim de düz vuruşum boşluğa gitti. Aa, bu gerçek maymun. Gerçek maymun. Evet kanka, suyu bayağı trolledi. Bayağı yani 3-4 kere arda arda trolledi. Şimdi mavisini de çaldıracak büyük ihtimal. Evet. Kanka burada acaba kazanır mıyım ya 1 vs 1? Gerçi ultisi varsa öleceğim büyük ihtimal ama. Evet kanka, Novaria gelir diye girdim. Novaria Franco ile emojileşiyor. Işık. Evet, iyi gönlümüz middeymiş. Güzel ya, güzel. Sanırım level 1'de Novaria'nın hatası. Full can, neredeyse full mana base atıyor yani. Full mana dedim 150 ama zaten koridoru falan yok. Diğer dalga gelene kadar dolacak da. Neyse güzel ya. Novaria helal sana. Buraya ilk eşya kemer alalım.
Now and tremble.
Tamam, Franco midde, Novaria ölmedi. Ama orada bizimkiler yani şey rakip ölecek. Kanka benim takım niye böyle ya? Oğlum ulti basıyorum adam yani. Gold lane'de mid lane'e ulti basıyorum. Yani geleceğimi daha ne kadar fazla haber verebilirim? Benim takım bir anda çıkıyor. Bir anda kafasına göre.
You shall become
Bunun da zıplaması yok, ölecek. Yani işte bu yüzden ben yabancılarla oynamayı sevmiyorum ya. Yani Türklerle ne kadar kavga etsek de, ne kadar olay falan çıksa da yani her türlü diğer yabancılardan iyiyiz ya. İşte Georgialıdır, İranlıdır, Suriyelidir falan. Biz kat kat iyiyiz ülke olarak. O yüzden kötü olsa bile Türkleri yeğliyorum ya. Kanka ulti basacağım, Novaria girmeyecek biliyor musunuz? O yüzden basmayacağım.
when there is
Biliyorum Novaria köpek olduğu için. Helal. Hanzo burada. Suyo çaldıracak mı acaba ya? Uf. Hadi kanka. Aa, ulti herkes yavaşlattı lan. Ben de kopyaya vuruyorum. Benim şu düz vuruşlar osurtuyor ya. Ölmedi, ölmedi. Kanka kendine vursun diye misileme bastım. <laughs> Tamam, misillemeden önce öldü çocuk. Evet kanka, burada 2 vs 1 oynuyorlar Novaria'yla. Çok garip insanlar ya. Benim şu an kemerim olduğu için buraya gelemez Hanzo. Kanka şuraya ping atsam acaba şey gelir mi ya suya? Gelmez değil mi? Yani burası bayağı free şu an. Oğlum ne dedim lan? Burası bayağı free şu an. <laughs> Bir tane kemer aldım. Da 1 vs 2 ölmem herhalde. Skill atacak diye bir geri adım yaptım ama. Suyo daha yeni geliyor. Evet.
Charge forward.
Kaç kaç.
Fear nothing.
Kanka takımla hiç anlaşamadım ya. Neyse bizimkiler de üstte sonunda Hanabi'yi kesmiş. Bir 4 dakikadır falan oradaydı Novaria.
You cannot beat me.
Tebrikler.
Oo ulti. Ne yapıyor lan? Bir de çıkmıyor. Kanka mesela burada kesmemiz lazım. Suyo'ya bak. Bir anda gidiyor. Kadita bizim üstümüze 1 vs 3 ulti basıp geliyor. Şimdi Suyo gidiyor bir anda. Evet kanka bir de ölecek. O kule altında... Aa bir dakika. Kanka ben mi öldürdüm acaba? O kadar derin düşünemezdim de. Yok, Hanabi beni kesti. Hanabi kritik kasıyor. Garip oyun ya. Bayağı garip oyun. Şu an benim de tüm beynim aktığı için oynayamıyorum. Çocuk kanka ilk eşya Rose Gold almış. Sonra Azura Blade almış. Karşısında Hanabi var. Evet arkadaşlar, karşınızda Hanabi varken ne alıyorsunuz ilk eşya? Evet, Atlantis alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu eşyayı alıyorsunuz. Neden? Çünkü Hanabi'nin hem kalkan büyüsü var. Hem birinci yeteneği kalkan basıyor. Hem adamın üstünde kalkan varken yavaşlatma ve sersem etkilerinden etkilenmiyor. Hem de Haas almış çok erkenden. Bu yüzden çıkmamız gereken eşya Atlantis. Evet. Yani Clint son eşya çıkacak büyük ihtimal.
And fear.
Bir de herkes üstteyken bunu da almak istiyorum ama. Neyse Suyo sonunda geldi. Hanzo. Hadi kanka Suyo.
Stay near to me.
Okey, kaçırdık.
Shall become
Yani kaçırdık derken adam gitti beleşe. Kaplumbağa almış olduk. Buna ulti basmıyorum ya, zaten kaçacak. Biraz kemer kasayım. Okey. Üste bizimkiler ölecek mi? Bizimkiler dedim, sadece Clint varmış, helal lan. Ama ölecek. Minyona doğru kaçtığı için. Bana bir kesecek onu. Yani orada durmayıp aslında dümdüz yürürse büyük ihtimal kaçardı ama. Kanka Hanabi'nin kalkana baksana. Hanabi'nin kalkana bak. Novaria flicker bastı bu arada.
fairy forest.
Balmond nereye kanka?
Protect my people.
Balmond bir an XP olduğunu unuttu. Ve karşısında Sun var. Evet, gittik havasına göre üst koridora. Kanka Suyo yani. Kanka Hanzo geliyor. 1 vs 2. Kanka bu ne, düz vuruş yapıp. Okey. Yani Hanzo ulti basıyor burada, Novaria ile 20-30 saniye savaşıyorlar. Hanzo kamp kesiyor. <laughs> Çok garipler ya. Novaria da çok kötü. Novaria Sky Piercer almış, evet. Yani şu an maçtaki 4 kişi de o kadar troll ki benim rotasyonumu da bozuyorlar. Kendi rotasyonları da çok kötü. Balmond 1 vs 2 kazandı mı? Nasıl yani? Balmond'un hasar itemi de yok neredeyse. Bir tane var. Çok garip oyun ya. Acayip garip oyun. Aha. Ulti bastım. Kanka çıkmayın. Çıkmayın kanka. Şunu. Kanka o kadar tilt oldum ki bak şimdi ölene kadar kovalayacağım. Of. Evet, Novaria da Sky Piercer aldığı için hasar yok. Bayağı tiltim ya. Belki iyi takım gelir diye dolaşım aldım ama böyle olunca bayağı sıkıntı oluyor ya. Helal Balmond. Ulti de basmadı.
Hanzo keser mi? Sanırım kesemeyecek. Novaria da aslında trolledi şu an ama. <laughs> Yani duvardan geçme özelliği kapanmasına rağmen şuradan geçmeye çalıştı. Yani tam geçerken kapandı yeteneği. Ama Hanzo devam etmedi. Kanka sana bir de boş bırakırsak sana oradan bitirecek ya. Sana karşı oynarken çok stres oluyorum. Hanabi ile 1 vs 1. Ne diyorsunuz? Selam. Hı. Ya da vurayım ya. Bu arada bayağı vuruyor ha. Bayağı. Bir tek tilti oldum Hanabi'nin bu kadar vurmasına. Helal Suya ve Novaria. Tebrikler. Hemen base atıp geri Lord'a gideceğim. Şu an bir kişi eksik olduğumuz için adamlar Lord'a girebilir. O yüzden full can olmam lazım. Balmond oh no diyor. Oh no. Gringe. Kanka girer misin ya? Ben mislemeye boşuna basın. Sana sersem atayım dedim de. Okey ya. Kanka Balmond giriyor da yetişir mi suya bilmiyorum. Biraz Sun görüş aldı. Bu ne yapıyor ya? Bana ulti bastı. Bir dakika ölmem ki. Kanka Hanzo gelecek ve adamlar 4 kişi. Hiçbir yeteneğim yok şu an. Kanka şu Hanzo'ya vurur musunuz lütfen? Oy! Çok iyi attı ama 0 hasar vurdu. Kes oğlum helal. Balmond da orada öldü. Hanzo'nun bir canı var aslında ama ben şuraya geçsem.
I will only rest when there is peace.
Hayır ölme tamam. Çıkalım ya, çık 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 çık. Hanzo'nun ultisi yok. Lord'u alamazlar şu an. Ben bir base atıp geleyim. Bu çocuk kanka hala almıyor. Malefic Gun almış.
Become stronger.
Anti-heal almıyor bir türlü. Helal suyu helal ya. Helal sana. Yani tam Lord var. Yarım saattir Lord'da savaşıyoruz ya. Aynen double kill. Aynen triple. Helal size oğlum. Helal. Aynen böyle oynayın. Aynen o sur veren parmaklarına.
Protect my people.
Güzel ya güzel. Evet, suya orman oynayacakmış. Bir de Novaria var iyi gönlümüz. Işık.
Fear nothing.
Yani GG ya sanırım. Çok da yapacak bir şey yok. Şimdi burada çekilirsem öleceğim büyük ihtimal. Yavaştan bir defans yapıyormuş gibi göstereyim. Hanabi bayağı vuruyor. Balmond da öldü. Ben de öleceğim. Ay sersemin boşa gitti. Sanda buradan ittiriyor. Bundan sonra yenmemiz zor ya. Adamlar bir kere lead'i aldı mı?
Cannot beat me.
Buradan çevirmek zor. Kanka çocuk hala soru işareti atıyor. Acaba neden?
Ben buraya Blade Armor alayım. Yok ya, bundan sonra GG gibi. Hanzo burada mesela. Kimse Hanzo'ya gelmeyecek değil mi? Her yerden ittiriyorlar. Bakalım benim takım ne yapacak. Hanzo ulti bastı. Ulti bassam ne? Ulti basamadım. Kanka yanlışlıkla ekranı sürükledim. Kanka bak burada minyon var, Novari'ye bak. Bak bak bak. Bak. Bak kule gidiyor bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak ışığa bak. Yok ya. Helal. Ya kaçıyormuş değil mi? Ya buradan kule gidecek bu arada. Evet ya. Bu ışıkla kazanmak sanırım imkansızmış. Kanka Clint ne yazdı biliyor musunuz? Dolaşım farkı yazdı. Clint. Clint dolaşım farkı yazdı. Helal. Bu yine boş ulti bastı kanka, şunları keser misiniz? Allah için hadi. Hı hı. Aynen. Aynen güzel. Da kule yok aslında ama yok, köpek gibi kaçacak kuleye kadar Franco. Kesemedi.
You shall fear me.
Mid'den kule umarım gitmez. Aa, Hanzo geri döndüğü için öldü.
I will only rest when there is peace.
Neyse, burayı da ittireyim ya. Benim takım gelmiyor. Normalde Clint'in buraya gelmesi lazım. Gelmediği için ben ittireceğim. Bir de base atacağım. Manam yok.
Protect the fairy forest.
Bak kanka rakip bile diyor ki Ruam diff mi? <laughs> Yani rakip bile beni savunuyor. Clint kanka hala anti-heal çıkmadı biliyor musunuz? Şu an oyundaki tek anti-heal bende. Bir de bu Balmond'da. Yani hasar karakterlerinden kimse almamış. Kimse. Karşıda Sun var. Hanabi var. Kadita var. Oha benim canım niye ne ara bu kadar gitti? Lord çıkıyor bu arada. Sun üste gidiyor kanka ya. Sun'ı matchleyecek kimse yok ya. Sun'ın karşısına gitmezsem direkt oyun bitecek ya.
Outsider, now
O yüzden ben tutuyorum. Bir tık boş ulti bastım. Ben burada iki kişi tutsam ne olur? Kalita'ya ulti de bastırdım. Yok benim takım yok değil mi? Arkadaki bizimkilere baksana kanka. Kanka Clint'e bakar mısın? Adam base'e kadar kaçıyor. Helal lan Balmond. Mid'den oyun bitecek bu arada. Kimse görmüyor ama. Kanka biraz daha pinkleyeyim. Suyu belki görür. Mid'den oyun bitecek. Biraz daha pinkleyeyim. Biraz daha pinkleyeyim. Evet kanka sonunda gördüler ama oyun bitti sanırım. Ya, takım bir tık hızlı gördü ya.
Evet, şimdi 3 kişi base atmak zorundalar. Yani normalde bir kişi base atıp çıkabilirlerdi. Yani bir kişi base atıp burada Lord'u alabilirlerdi. Yine minyonlar gidiyor. Yok ya.
I will only rest when there is peace.
Acayip kötüler. Oynayamıyorum. İşte kanka ya, dolaşım alınca takım böyle kanser gelirse hiçbir şey yapamıyorsun ya. Benim ulti de boşa gitti. Altta da bir sürü minyonlar var. Ne var ya? Helal lan sana. Helal lan. Sersemlemiş adama skill tutturamadı. Tebrikler. Burada Lord alıyorlar. Novaria üste gidiyor skor alacak diye. Hadi lan Lord. Hadi lan Lord. Hadi lan. Nice. Burası oyunu çevirdiğim yer mi diyeceğim ama Hanabi geldi ya. Yapma ya. Evet, Novaria daha yeni. Kanka Lord'a. Lord'a hadi skill at. Hadi. Hadi. Kanka Lord. Kanka. O kadar berbat oynayıp çaldı ya bir de. O kadar berbat oynayıp çaldı ya. Kanka bir de hemen mesaj falan atıyor ya. Ya mesaj dedim, şu şeyler var ya bunlardan. Sukuna falan bir şeyler attı. Bu Lord'da bitirmezsek kaybedeceğiz. Yani Balmond güzel ittiriyor. Ya şu Sun ve Hanabi bayağı sıkıntı ya. Son eşya Immortality alacağım.
Charge forward and fear nothing.
Okey, Kadita yine boşa ulti bastı. Ama ölmeden çıkıyor. Hanabi'yi kesemiyoruz. Bu çocukta anti-heal yok. <laughs> Çok komikler ya. Bir de Sun buraya giderse direkt tek başına alır orayı. O yüzden birisinin orada durması lazım. Beleş Lord gitmesin.
Stay near to me. You shall become stronger.
Hı. Burada bayağı ittireceğim ya. Lord'u vurdursam artık hadi Lord. Tamam, hiç sıkıntı değil ya. Da burayı almamız lazım. Hadi kanka. Kuleye vuruyorum. Ops. Sersemim yoktu ya. Neyse bir tane kule aldık. Okey ya. Tam çıkacak. Balmond da ölmüş. En azından kuleye aldık diyelim.
Charge forward and
Şu an mesela bayağı çıkmamız lazım. Büyük ihtimal burada yakalanıp ölecekler. Sonra dolaşım fark edecekler. Ben sadece önde duracağım böyle. Yok, öldü. Ben de öleceğim. Minyon var iki tane. Gerçi Balmond doğuyor da. Yani belliydi ya. Aa, Suyo base at lan. Tutar büyük ihtimal. Kanka çocuk hala Hylos report diyor. Bu Türk mü? Türk bayrağı var ama bilmiyorum.
Başka bir ülkedenmiş gibi konuşuyor. Hanzo kesemez ya Balmond'u. Go go go. Ama kanka yani adamlar 4 kişi, hatta 5 kişi. Ben dedim burada benim takım yürüyüp ölecek diye. Karşıda Hanzo falan var. Evet, geberip dolaşım report diyecek tabii ki. Başka ne desin? Novaria benden 2 gold önde. 2 gold. Hatta ben full eşyayım. Çocuk 5 eşya. Ölecek mi dümdüz? Öldü. Evet, mükemmel. Yani şu özürlü Kadita'ya bile ölüyor ya. Kanka bak, Hanzo'yu göre göre yürüyor. San da öldü lan. Şu an 3 kişi ölü.
Stay near you shall become
Ama bizim Suyo da ölmüş. Benim burada minyon tutmam lazım. Benim kanserler gelmiyor. Evet, Hanzo geldi. Balmond öldü. Clint. Şuraya kanka çıksam mı bak. Bunlar hasta gibi rakiple savaşmaya çalışıyor. Ama 100 tane minyon var. Neyse bura GG ya. Lord'u da aldıktan sonra adamlar yapabileceğimiz başka bir şey kalmıyor.
now and tremble.
Sana oyunu bitirecek, çık çık. Sana oyunu bitirir. Direkt tek mi yiyeceğim? Evet. Sersemden çıkamadan öldüm. Güzel ya. Neyse, koruyucum da gitti zaten. Buraya Guardian Helmet mu alsam? Bu arada üstten bayağı büyük bir minyon dalgası geliyor ama Hanabi burayı tutacak tabii ki. Yani çok da yapacak bir şey yok ya. Kanka bir şey diyeceğim. Herkes Hylos report diyor. Koparsın ya. Da geberdi. Evet, ormancı oynayacakmış. Yani bunların zaten olayı bu. Bok gibi oynayıp sonra dolaşım report diyorlar ya. GG ya. Hı, hı.
You shall fear.
Kanka LOL falan yazıyorlar. Ah. Of. Bu eşyayı satmamışım. Sersem de atamıyorum ki. Kanka adamın kopyası beni kesiyor. Suya doğdu ama. Aha. Bir dakika, sadece Hanzo kaldı, bir dakika. Kanka çabuk minyonları almamız lazım yoksa ulti basarak gelecek. Üstten bir sürü minyon var. Suya pençe basmıyorlar orada. Hı. Şuradan koşsak bitecek aslında ama.
Protect the fairy forests. Protect my
Takım gelmeyecek değil mi? Kadita doğacak, ben gitsem mi ya oraya? Gideyim değil mi? Onun beni zaten kesmesi çok zor. Tamam, ulti bastırdım, okey okey okey.
cannot beat me.
Şuradan gitsek biterdi aslında ama. Neyse, suya mid kuleye alsın bakalım.
Kanka burada Hanzo burada. Hadi kanka suya ölme. Hadi oğlum. Tamam çık çık çık. Franco gelecek. Evet hiçbir bok yapamadık. Buradan oyun biter diye mid kulesini alabilirdik. Hiçbir şey yapamadık. Bir kemer yükü alıp çıkacağım. Buradan mesela çıkmamız lazım. Tekrar yakalanıp ölecekler biliyor musunuz? Adamlar 4 kişi biz 5 kişi. Ay, adamlar 5 kişi biz 4 kişiyiz. Aa bir dakika Hanzo öldü. Bir dakika. Kanka hadi. Kanka takım. Takım. Tek başıma kestim. Tek başıma kestim Hanabi'yi. Arkada Sam var. Kanka Clint. Kanka bitti oyun hadi. Ama ben üstten gideceğim. Benim takım kanser olduğu için. Kanka Balmond öldü direkt. Kanka 2 vs 5'iz. Bak, burayı ittirmem lazım. Mid'den de minyonlar geliyor. Kanka hadi şöyle atak diyeyim de. Benim takım mid'den çıkmıyor. Ama tek koridorda durursak Kadita ulti basıp hepsini temizler. Aa öldü. Hadi kanka ya. Kanka kuleye mi vursanız? Kanka 2 vs 3! Ay pardon ne 2 vs 3'ü? 1 vs 4 amına koyayım. Kanka Suyo'yu gördünüz mü? Evet kanka şey ya. Hylos report. <laughs> Hylos report kanka görüş vermedi. Kanka 73 yıldız maçı biliyor musunuz bu? 73 yıldız. Epic değil, efsane değil. 70 yıldız. Evet Suyo orman kavgası için, orman almak için kendini yırttı. Evet. Çok zordu ya. Işık iyi göllü vardı. Şu Clint Ezi'yi vardı. Neden ağladı bilmiyorum ama baya kötü oynayıp bu kadar ağlaması koparttı ya. Hepsini raportlayalım. Yani Balmond da iyiydi ama bazı yerlerde çok erken öldü. Evet çok sikko bir maçtı. Clint'ten, Suyo'dan ve Balmond'dan daha fazla vurmuşum. Evet Novaria da en arkada dura dura vurdu. Zaten şu eşyalara baksana, şu eşyaların ezikliğine bak. Neyse GG diyelim artık. Hepsi maça girdi ya. Bir Clint'le konuşmak istiyordum da. Kanka bunlar böyle bak, her maç bok gibi oynuyorlar, trollüyorlar, başkasına laf atıyorlar ve direkt maça giriyorlar. Flame yememek için direkt maçtan çıktıkları anda diğer maça ışınlanıyorlar. Evet böyle çok sikko bir maçtı ya kısacası. Evet maç 23 dakika sürmüş. Yani 23 dakika ben ne yaşadım ya. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Dolaşım Hylos oynamaya çalıştım. Bayağı bir rotasyon atan vardı ama benim yüzümden değil. Yani takımın rotasyonlar o kadar kötüydü ki benim rotasyonlar kötü gözüktü. Yani mesela level 1'de ben Franco'yu kovuyorum bizim redden. Sonra adamın mavisine bakıyorum. Yani adamın redden başladığını anlıyoruz bu sayede. Suyo'nun normalde Hanzo'nun mavisine gelmesi gerekirken gidiyor başka kampı kesiyor. Bu sırada Hanzo gelip bizim maviyi alıyor. Yani hem Suyo'nun rakibin mavisine gelmesi lazım.
Hem Novaria'nın bizim maviye bakması lazım. Bizde Hanzo olduğu için. Yani şöyle düşünmesi lazım. Aa bak Carlos bize görüş verdi, adam mavisinde değil. O zaman bizim maviyi alıyor olabilir deyip onun görüş vermesi lazım. Yani ben kendimi bölüp iki tarafa da gidemeyeceğime göre. Neyse siz zaten izlediniz ya. Kararınızı kendiniz verirsiniz. Benim de birkaç tane hatam oldu zaten, dolaşım oynamıyorum çok. Yani uzun zamandır oynamıyorum. Çok eskiden dolaşım main'dim ben de. <laughs> Ama bayağı zaman geçti üstünden dolaşım oynamanın. Neyse videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.